Merhaba, bugün sizlere LOGOB2B 1.56 versiyondaki yeni bir özelliğimizden bahsetmek istiyorum. Bunun için müşteri seçim butonuna tıklayarak başlayabiliriz. Müşteri listesine geldiğimizde artık yeni müşteri oluşturmak üzere sağ alt köşede bir artı butonu ile karşılaşıyoruz. Müşteri oluştur butonuna tıkladığımızda yeni müşteri ekranına yönlenmekteyiz. İlgili şirket şahıs şirketi ise checkbox işaretlenerek devam edilebilir. Değilse checkbox kaldırılmalıdır. Ekrandaki bilgiler ilgili müşteriyi kaydetmek için yeterli değilse karşımıza bir mesaj çıkmaktadır. Seçim tamamlandığında müşteri başarılı bir şekilde kaydedilebilir. Oluşturulan müşteriyle devam etmek isteniyorsa evet butonuna tıklayarak bu ekrandan devam edebiliriz. Müşterinin seçildiğine dair mesajımı görüntülemekteyim ve ana sayfa ekranına geldiğimde yeni oluşturduğum müşteriyi müşteri butonundan görüntüleyebilmekteyim. Dinlediğiniz için teşekkürler.